Merhaba arkadaşlar. Bugün yağmur yağacak öğleden sonra. O yüzden çiftlikte e, öğlene kadar bir şeyler yaptık. Arabanın arkasında çimentolar vardı. Onları buraya indirdik. E, yirmi tane burada, elli tane de e, otuz tane de orada, toplam elli tane. E, işte kafes tellerin altına, kafes sistemi için gidecek olan evin e, alt kısmında biraz bir yer kaldı oraya. Yani tahmin ediyorum bir en fazla on tane on beş tane daha alırız. Bize komple yeter diye düşünüyorum. Hava şartları bu aralar sürekli yağmurlu. İşte biz de e, takip ediyoruz hava şartlarını. Elimizden geldikçe. Aha Karabaş, burada mısın sen? Elimizden geldikçe e, yapmaya çalışıyoruz. Lan bak, onu elleme, onu elleme, onu elleme. Ondan ne istiyorsun? Eşşoğlu eşek seni bak. Devirdin onu. Gel bakalım, seni açalım. Seninle bir yere gideceğiz. Tamam mı Azat? Bugün durgunsun. Sessizsin bugün. Hiç sessiz solun çıkmıyor. He? <laughs> Eşek seni. Zaloşko. Ne yapıyor bu Zaloşko? Eşek Zaloşko. Ne yapıyorsun? He? Zaloşko benim. Şimdi Sultan'ı açtım, tamam mı? Seni açardım ama Sultan'ı açtım. Sultan geçsin. Ondan sonra seni açacağım, tamam mı paşam benim? Eşeğim benim şerefsiz. Zaloşum benim, Zaloşum. Haydi Azat, bırak onu, gidiyoruz. Gel. Evet, Azat'ın eti vardı, pek gönülsüz çıktı dışarıya. Yorulduk. Allah'tan bu çimentoları eskisi gibi değil. yirmi beş kiloya düşürmüşler. Eskiden elli kilo elli kiloydu. Biraz sıkıntı yaratıyordu. Şimdi arkadaşlar burada kaplan burada. Tamam, tamam, tamam. Tamam. Sultan geliyor ama Sultan'ın gelişi hiç iyi değil. Sultan dur. Dur, dur, dur. Dur, gel. Gel, gel. Gel Sultan, gel Sultan. Tamam, size sakin durun. Kaplan arkadaşlar, kaplan.
Geçenlerde bir boğuştular. Kaplanla Azat. Bakın Azat'ı görüyor musunuz? Hiçbir şekilde havlama yok. Sadece durup bakıyor. Bu arada kaplana ve diğer köpeğe de maşallah iyi bir alan koruması yapıyorlar. Gerçekten sağlam alan koruması yapıyorlar. Sultan'ı gördünüz mü? Sultan da Lady gibi erkek köpeklere dalıyor arkadaşlar. Azat'ın hareketler aynı babasının hareketleri. Kaplan. Tamam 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 tamam. Hadi. Tamam Azat. <laughs> Azat miyaklıyor, diyor ki ulan diyor beni bıraksana diyor, şunların bir içine dalayım. Evet, Azat sinirlenmeye başladı. Azat Reis sinirlenmeye başladı. Boy gösterisi yapıyor. Köpek de az değil ha arkadaşlar. Bayağı cesaretli. Aslan aslan. Şuna bak ya. Şunun tipe bak. Şunun yakışıklılığına bak. Manken gibi, heykel gibi. Allah nazarlardan saklasın. Maşallah. Çok orantılı, çok güzel bir köpek. O yüzden diyorum ya arkadaşlar, Azat, e, Azap ve Sultan çiftlisini bozmamak lazım. Şimdi yakında tekrar yavrular olacak. Aynı anne, aynı baba, aynı kan. E, yavrular yine Azat gibi olacak. E, dişisi de erkeği de hepsi büyük ihtimal birbirlerine benzeyecekler. Yani çok ufak tefek arada farklar olabilir. Onun dışında mesela yani arada farklar olur, olur derken mesela bir tanesi kara kırçıl çıkabilir. E, veya bir tanesi tamamen Azap'ın tipinde olabilir.
O yüzden Sultan zaten çok beğenilen bir dişi. Yani Sultan'ı herkes çok beğeniyor. Azap deseniz zaten Azap kendini artık kanıtlamış bir köpek. Yani herkes onu çok seviyor. Yani lafı uzatmaya gerek yok arkadaşlar. Bu soy iyi soy. Bu soy devam etmeli. Ee, çok güzel yavrular geliyor altından. Sultanımıza bakın. Çok güzel bir şey. Dediğim gibi Sultan'ı bir ara vermek gibi bir hataya düşüyordum az kalsın. Ee, vereceğim zaman ünlü, yani ünlü derken tanınmış kangal yetiştirici, yetiştiricileri benden Sultan'ı istediler. Bakın erkek köpeğe dalıyor. Tamam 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 tamam. Tamam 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 tamam. Bakın erkek köpeğe dalıyor Sultan. O yüzden yani benim dediğim gibi çok şeyimde olan bir şey değildi. Ee, annem babam biraz şey yapıyorlardı. Çünkü yani çok fazla anlamıyorlar tabii ki. Ama altından gelen yavruyu gördüğünüz zaman bu tür şeylerde köpeğin kalmasını istersiniz. Bak o köpek çok kaşınıyor. Sürekli buralarda geziyor. Geçen bir Azat, Azap'ın tadına bakıyordu az kalsın. Geldi Azap'ın sırtına çıktı. Azap da dost canlısı bir köpek. Uzaktan böyle höyt yaptım. Yavaş lan lan. Oğlum dur. Azap dur. Dur. Allah senin belanı versin. Beni düşürecek. Gel buraya. Gel. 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 Tamam gel. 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 Gel Azat. Az lan seni şimdi. Gel buraya. Gel. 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 Abi bırakmasam beni düşürecek. Gel. Gel buraya. Gel tamam. Şunu şuradan gideyim yakalayayım. Öyle bir çekiyor ki. Yani arkadaşlar bırakmasam beni tepe düş düşürecek. Ağzım yüzüm zaten yeni toparladı. Tekrardan kıracak. İnanılmaz çekiyor yani böyle. Ben normalde güçlü kuvvetli bir adamım. Gücüm yetmiyor yani. Beni görünce kaçıyor. Heh. Azat gel bakayım.
Gel gel.
Oğlum gel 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 gel. Gel heh, amca çağır sen yanına. Heh, tut amca. Heh. Ya oğlum bizi düşürüyoruz az kalsın ya. Gel buraya. Hadi.
Bunu mu Uğur yeni aldı?
Heh.
Bunu mu yeni aldı?
Yok bu benim Azap'ın oğlu.
Ama ne güzelmiş.
Güzel he. Gene hamile şu an anne anne baba yavrular olacak. yirmi aylık, yirmi bir yirmi iki aylık daha.
Ama bu çok süper ya.
Süper daha bu çok büyüyecek. Babasının oğlu. Fiziği falan.
Ama hiç, hiçbiri onu tutmuyor ha.
Hangisi?
Babalarını.
Babalarını tutmaz. Bu, bu kerata hem güzel bir de kuyruk sarıyor ya.
Ya kuyruğu güzel işte.
He, kuyruk sarıyor için güzel görünüyor göze. Hadi gel bakalım.
Arkadaşlar yani öyle böyle çekmiyor. Yani söylemeye gerek yok. Şimdi bazıları diyecek ki bilerek bıraktı falan. İnanın orada dikkatli izlerseniz yani bunu da niye açıklıyorum ki ya? İsteyen istediğine inansın. Beni tanıyan biliyor zaten. Tutamadım yani. Götürüyor beni. Baktım ayaklarım kaymaya başlıyor. Bıraktım. Azat Reis. Dur. Dur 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 dur. Aa. Karabaş aldı elinden. Paşam benim. Hadi gel Azat. Seni buraya bağlayalım. Gel. Nereye? Bak hele ya. O ne? Ben onu gez ben o beni gezdir, ben onu gezdirmiyorum, o beni gezdiriyor. İş. Bugün yoruldum ya. Bu şerefsiz de yordu beni. Çiftlikte git uğraş. Çimento indir. Gel bakalım seni bağlayalım kerata. Şöyle bir soluklanalım. Şimdi birazdan Sultan'ı bağlayacağım. Gel bakayım Sultan. Gel. Aferin kızım. Aferin Sultan'ıma benim. Sultan hakikaten sultan gibisin ha. Çok güzel ya, güzel bir kızsın sen ha. Sen çok güzel bir kızsın Sultan. Aferin benim kızım. Biraz gez, tamam mı? Seni bağlayayım yukarıya. Sonra Zalım Reis'i açayım çünkü Zalım Reis arkamızdan ağlıyor. Zalım Reis çok duygusal bir köpek. Küsüyor bize. Tamam mı? Tamam mı? Bir, şimdi itiraf etmek gerekirse bir zamanlar e, Azat'ın büyüdüğü dönemlerde Azat'ın şeyine böyle e, görselliğine iş, neydi onun ismi? İşte, yani tam dilim dönmedi ona da ihtişamına e, böyle bir hayranlık başlamıştı bende. O dönemler biraz Zalım'ı itiraf ediyorum. Zalım'ı biraz geri planda bıraktım. E, bunu istemsiz bir şekilde yaptım. Çünkü Azat e, benim elimde doğan Azap'ın ilk oğlundan biriydi ve güzel olması, yakışıklı olması, çok beğenilmesi falan derken biz Zalım Reis'i biraz Azat'ın gölgesinde bıraktık. Ee, Zalım Reis de bana küsmüştü arkadaşlar. Yanıma gelmezdi, işte gelip üstüme zıplamazdı, e, kafasını bana dayamazdı. Son bir aydır Zalım Reis'i artık o Azat'ın şeyi geçti ya. Çünkü o bir öyle bir heves. Öyle bir geldi ve geçti. Ee, şu an tabii ki seviyorum Azat'ı ama o hevesim geçti yani, o şeyim geçti. Şu an Zalım Reis'i öpüyorum, seviyorum, sarılıyorum, yatıyorum, kalkıyorum. Zalım Reis'in bana küsmüştü o zaman, onu anladım. Şu an mesela Zalım, Zalım'la aramız iyi. Barıştık. Üstüme zıplıyor, beni gördüğü zaman ayrı bir sevgi gösterisi yapıyor. Böyle ayrı bir ilgi gösteriyor. Ha dedim ki ya gerçekten Zalım'ı o zaman e, biz biraz geri planda bırakmışız. Zalım bize küsmüş arkadaşlar. Şimdi e, gerçekten Zalım'la aramız iyi.
Şimdi onu birazdan açacağım. Sultan'ı hatta götüreyim, bağlayayım. Zalımı açalım arkadaşlar. Çünkü Sultan e, yaklaşık bir buçuk saattir geziyor. Fazla bir yere de gitmiyor. Buralarda dolanıyor. Götürelim. Sultan'ı bağlayalım. Alo, Zalım Reis burada mısın? Bakayım. Aha, oradaymış Zalım Reis. Eşek Zalım Reis. Lan oğlum sen, ben seni açacağım da ama işte bak beni anla paşam. Eşeğim beni, beni anla şerefsiz. Sen akıllı bir çocuk olduğun için, tamam mı? Bak. Sen akıllı bir çocuk olduğun için seni açıyorum. Sultan'a bağladım. Sen kimseye bulaşmıyorsun. Gidiyorsun, geziyorsun. Akıllı akıllı eşek gibi geliyorsun. Gel bakalım hadi açayım seni. Gel. Dur Zalım Reis. Gel biraz böyle. Heh. Aferin benim oğluşuma. Hadi koş. Hadi koş. Aferin. <laughs> Aferin benim zalıma. Şerefsiz zalım benim. Eşek zalım benim. Tosun zalım benim. Hadi koş. Hadi git. Hadi koş. <coughs> İşte böyle. Zalım akıllı bir çocuk olduğu için aferin benim akıllı çalışım. Hadi gel. Gel bakalım. Akıllı bir çocuk olduğu için, yaramaz olmadığı için Zalım Reis'i açıyoruz. Yakışıklı Zalım Reis. Instagram'da e, biliyorsunuz Murat Karakalem abimiz köpeklerimizin karakalem resimlerini çizdi. Gıdıklara bakalım mı sabah? Sen bir gıdıkları kovalamışsın. Evet, gıdıklarımız burada. Dün çok güzel bir arpa, arpa yedirdim onlara. Arpaları yerken e, bir video çektim. Geldim eve silmişim. Olmazsa yaparız. Paçanın kara kalem fotoğrafı beğeni aldı güzel. Azat'ınki güzel beğeni aldı. Yaman'ınki beğeni aldı. Zalım Reis'in kara kalem çizimi uçtu. on binleri geçti galiba. En son bilmiyorum, bakmadım ama on bin beğenileri geçti. En çok Zalım Reis'in fotoğrafı beğenildi arkadaşlar. Ama gerçekten yakışıklı çıkmış yani, böyle ayı boğan gibi çıkmış. Ufak tefek farklılıklar olabilir. Ama tamamında Zalım'a benziyor. Oo, senin kulağın olmuş. Gel bakayım. Gel bakayım, gel gel. Ha, ilaç mı sıkmışız? Tamam. Geçiyor oğlum, bir şey kalmadı. Tamam. Oo Zalım. Karabaş bak. Ulan ne üçkağıtçı adamsın ya. Ya onlar senin hakkın.
Evet Azat, zincirleri karıştırma. Azap Paşa. Ben diyorum ki bizimkilere, Azap kimseye karışmıyor. Azap'ı açayım diyorum. Ama yok diyorlar. Biliyorsun dün açtım. Getirdi seni bağladılar tekrar. Eşek. Şimdi köyde ailem çok sıkıntı çıkmasını istemiyor. Biliyorlar benim biraz tepem attığı zaman farklı bir e, insana dönüşüyorum. Ondan dolayı biraz çekiniyorlar. E, o yüzden yani ağrısız başım böyle bu şekilde devam edelim. Bağlayalım köpeklerimizi. Kimseyle sıkıntı yaşamayalım. Ben de diyorum yani gerek yok. Köpek için tartışmaya, kavga etmeye bunlara gerek yok. Yakışıklılığa bak, yakışıklılığa. Yakışıklılığa bak. Ulan sana kangal demeyenler utansınlar lan sana. Sana kangal demeyenler utansın. Azat, Azap aslında bana çok Sivaslı bu işle uğraşan insanlar YouTube'dan gerekirse özelden yazıyorlar. Azap'ın çok iyi bir kangal olduğunu, kesinlikle soyunun çoğaltılması gerektiğini zaten ben biliyorum da hani bilmeyenler için söylüyorum. Bakın oğlunu görüyorsunuz. Yani Azap Paşa gerçek bir kangaldır arkadaşlar. Karakteri de tam bir kangaldır. Yani gerçekten bir kangalın karakterini taşıyor. Paça da aynı şekilde. Azap da yani gerçek bir kangalın karakterini taşıyor. Merhameti, gücü, işte koşması, dayanıklılığı. Şeyim benim. Şimdi siz burada durun. Tamam, duruma göre ben sizi açacağım. Azat sen hariç. Davar gitsin. Azap seni açabilirim. Belki Paça ile beraber açarız. Tamam mı paşam benim? Tamam mı şimdi? Şerefsizim. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi unutmayın. Ee, hala kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Çünkü ben istatistiklerden bakıyorum. İzleyenlerin yarısı abone. Beni izleyenlerin yarısı hala kanala abone değiller. Yani abone olmadan izliyorlar. Ya belli ki videolar seviliyor. Sürekli izleniyor. Sizlerden ricam bir abone ol tuşuna basabilirsiniz. Yani bunu her zaman istemiyorum biliyorsunuz. Ee, abone ol butonuna basıp bana abone olarak destek olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.